Sen fırtınalı gecelerin görünmezi, hayatımızın en heyecanlı anılarının gururlu saklısı, yatakta yatmayı boş zaman bilen uykusuz, hep ayakta, hep tetikte, hep siperde kaygısız, maratonu bitmeyen mutlu yarınlar koşucusu, güle güle. Güle güle sinema kapılarının asi çocuğu, çakıl taşımız, sokağımızın kanaryası, yan binada komşumuz, yan sırada arkadaşımız, barikatlar türküsü, kavgamda yoldaşım, gözlerimde süzülen kartal, yelkeni hep rüzgar dolu kaptan, namluda durmayan kurşun, mahcup bakışlı kardeşim, mitralyöz yoldaş, güle güle. Adım adım her taşına basarak gezdiğin sokaklar ebediyen senin. Yumruk yumruk kurşun kurşun yazdın adını o taşlara. Türkülerin yankılanır sakin gecelerde, şehrin duvarları da duvardan duvara seksek oynar gölgelerin. Utanırdın her zaman geride kalmaya. Utanma artık. Şahittir silah şarkıları, kavga türküleri, şahittir barikatlar hep önde olduğunu. Hangisine sorsalar seni söylerler, koşarak savaştığını. Artık itirazın olmasın uykuya. Biz tutarız nöbeti sabaha kadar. Sen rahat uyu. Birer birer geliriz ardından. Yarın yine buluşuruz.